Bugün sizinle yakın zamanda yaptığım büyük bir kitap alışverişini paylaşacağım. Aslında sadece bir ya da iki kitaptan oluşacaktı. O da şöyle, yakın zamanda Emile Zola'nın bu Germinal kitabına başlamıştım ve bitirmeye yaklaştığım zaman ikinci cildinin evde olmadığını fark ettim ve internetten, daha doğrusu Amazon'dan bakmaya başlamıştım. Germinal'in ikinci cildini buldum ama bunun yanında başka kitapların da özellikle Anna Karenina gibi çok uzun zamandır okumayı ertelediğim dünya klasiklerinin ve yanında birçok kitabında olduğunu fark ettiğim zaman ve de çok gerçekten uygun fiyatlı olduğunu gördüğümde dedim ki evet, artık büyük bir kitap alışverişinin vakti geldi. İlk önce okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu Budala, Dostoyevski'nin. Birazcık tuğla görünümünde dediğimiz kitaplardan. Ama bence herkesin ya da birçok insanın tercih ettiği gibi dünya klasiklerinde Hasan Yücel klasiklerini daha çok tercih ettiğimi fark ettim. Bence birçok insan da öyle. İlk aldığım kitap Budala'ydı. Budala aslında gerçekten uzun. İçerikleri hakkında çok bilgi vermek istemiyorum kitapların. Sadece neler almışım bunları görmek istiyorum. Hem sizinle beraber açalım diye, sizinle beraber görelim diye, hem de şöyle bir kitapların üstünden geçelim diye. Dünya klasiklerinin gerçekten diğer kitaplara, özellikle işte yeni çıkan kitaplara göre ya da ciltli kitaplara göre çok daha uygun fiyatlı olduğunu hepimiz fark ettik bence artık. Bu yüzden gerçekten klasik okurlarını diğer okurlara göre nispeten birazcık daha şanslı olduklarını düşünüyorum. Klasik okurları adına. Diğer aldığım kitapsa yine Tolstoy'un Üç Ölüm kitabı. Bunda birkaç farklı hikaye de böyle birkaç farklı gün olduğunu biliyorum. Üç Ölümü gerçekten daha önce duyduğum kitaplar arasında değil Tolstoy. O dedim ki nasıl duyamam Tolstoy'un bir kitabını, özellikle Tolstoy'u sever olarak mutlaka almalıyım bu kitabını. Gogol'un özellikle Ölü Canlar kitabından sonra dedim ki bu yazarı gerçekten devam etmeliyim okumaya ve Müfettiş kitabını aldım. Gogol'un Ölü Canlar kitabının başına gelenleri umarım duymuşsunuzdur ve benim gibi siz de üzülmüşsünüzdür. Gogol'un da bu Müfettiş kitabını almak istedim. Çünkü Ölü Canlar'dan sonra uzun bir süre hiç Gogol okumamıştım. Bu yüzden hemen aldım. Diğer bir kitapsa yine Tolstoy'un, dediğim gibi Tolstoy'un ve Dostoyevski'nin daha çok kitapları var diğer kitaplara nispeten. Yine bunu da aldım.
Beyaz Geceler yine çok uzun zamandır okumak istediğim ve ertelediğim kitaplardan bir tanesiydi. O kadar ertelemişim ki hatta artık unutmuştum yani ve gördüğüm zaman fiyatlarının da iyi olduğunu fark ettiğimde dedim hemen bunu almalıyım. O yüzden bunu da aldım. Dostoyevski'nin diğer bir kitabı olan Ev Sahibesi'ni de aldım. Bu kitapları o kadar hızlı bitireceğimi düşünüyorum ki bir an önce başlamak istiyorum. Alexander Dumas'un ben az kitabını okumuştum aslında. O yüzden aldım bu Kamelyalı Kadın ve Siyah Lale kitaplarını hemen aldım açıkçası. Kamelyalı Kadın'ı bir tık daha fazla merak ediyorum. Büyük ihtimalle <laughs> o yüzden önce başlayacağım kitap bu Kamelyalı Kadın olabilir. Tam bir Jane Austen severim gerçekten. Çünkü gerçekten <laughs> çok iyi yazıyor. Ben çok seviyorum bunu. Ve bu Northanger Manastırı'nı da almak istedim gördüğüm zaman. Oscar Wilde'in şeyini okumamıştım. Kitaplarını okumamıştım. Bu yüzden bu Dorian Gray'in portresi çok uzun zamandır okumak istediğim listeler arasındaydı. Kitap listeleri arasındaydı. Gördüğüm zaman hemen aldım. Uzun zamandır Jane Austen'ı okumuştum gerçekten ve çok seviyordum Jane Austen'ı. Ve o yüzden yine gördüğüm bu Akıl ve Tutku ve Northanger Manastırı'nı hemen aldım açıkçası. Bu iki kitabını da. Jane Austen gerçekten çok güzel, böyle romantik ama gerçekten sıkıcı olmayan bir romantik ama aynı zamanda böyle insan karakterlerinin, insan tahlillerini çok da güzel yaptıklarını düşünüyorum açıkçası. Tabii ki de son klasiklerden artık Dostoyevski ve Tolstoy'un baba kitapları diyebileceğimiz kitaplardan bir tanesi Karamazov Kardeşler. Bunu aslında başka yayınlarda gördüğüm zaman bu kadar kalın olmuyordu ama bence ne kadar orijinaline yakın uzunluktaysa o kadar, hatta ne kadar orijinali kadar uzunluktaysa o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Kitabın ana hatlarının bozulmaması itibari için. O yüzden Karamazov Kardeşleri hemen aldım. Bunu da yine okumak için sabırsızlandığım kitaplardan bir tanesi ve o kadar böyle uzun zamandır o kadar okumak istiyordum ki yani neredeyse orta sondan beri okumak istediğim ve bir türlü sıra gelmeyen kitaplardan bir tanesiydi bu benim için. Diğer bir kitap ise bu ben kitap okumaya, daha doğrusu klasik okumaya ya da böyle düzenli olarak kitap okumaya başladığım zaman Tolstoy'un Diriliş kitabıyla başlamıştım ve daha sonra Balzac Vadideki Zambak'la devam etmiştim. Bu ilkler benim için gerçekten çok iyi ve çok önemli yerlere sahip kitap okuma <laughs> tarihim açısından.
O yüzden Tolstoy'un bende yeri gerçekten çok ayrı ve birçok kişi evet betimlemelerini birazcık uzun ve sıkıcı bulsa da ben Tolstoy'un gerçekten inanılmaz bir yazar olduğunu düşünüyorum. Ve Anna Karenina'da açıkçası ilk kitabımı okuduğumdan beri, Tolstoy'un Diriliş kitabını okuduğumdan beri okumayı beklediğim kitap aslında. Ama araya o kadar fazla kitap girdi ki ve de o kadar böyle dirilişle başlayarak en tepeden başlamışım ki bu birazcık açıkçası bunu almak ve okumaya başlamak birazcık zaman aldı diyebilirim. Şimdi klasiklerim bitti. Şimdi klasiklerim bitti. Bir de klasiklerin yanında gerçekten bu George Orwell ve Victor Hugo'nun kitaplarını almak istedim. George Orwell'ın aslında Hayvan Çiftliği gibi kitaplarını okudum. Ama çok uzun zaman olduğu için tekrar okumak istiyorum ve ilk önce bu 1984 kitabını alarak başlamak istedim. Diğer bir kitap da aslında birazcık daha çocuk versiyonlarını okuduğumuz için Victor Hugo'yu gördüğüm zaman da alıp okumak istedim Notre Dame'ın Kamburunu. Çok böyle hikaye olarak aklımda kalmış olsa da artık hani büyümüş bir insanın gözüyle tekrardan okumak istedim. Ama Victor Hugo'nun Sefiller kitabını da gerçekten çok uzun zaman önce okumuş olmama rağmen o kadar etkileyici bir kitap ki hala hatırımda. Diğer bir kitap ise Edith Wharton'un Masumiyet Çağı kitabı. Masumiyet Çağı birazcık aslında çok azıcık böyle Jane Austen gibi, Charlotte Bronte gibi böyle birazcık onun esintilerini almış olsam da çok da bence onları yakalayamayan bir kitap oldu. Yani hikayeyi çok sevdim mi? Genel itibariyle hayır, sevmedim. Ama böyle ana hatlarıyla sevmesem de özellikle bazı işte konuşmalar, bazı düşünce tarzları gerçekten çok hoşuma gitti kitap ve gerçekten çok sürükleyici bir kitap. Hani bazı insanların yani sevemeyebilirsiniz ama gerçekten güzel bir kitap. Bu da. Diğeri de bunu aslında annem için almıştım. Bir hastaneye gittiğinde öyle bir karşılaşma sırasında başka bir kadının okuduğunu görmüş. Ben dedim ki hemen almalıyım çünkü merak uyandırdı bizde açıkçası.
Evet arkadaşlar, bugün size son zamanda yapmış olduğum büyük bir kitap alışverişinden bahsettim. Tabii ki de kitapları okudukça kitaplar hakkındaki dedikodulardan mutlaka bahsedeceğim. Kitaplar hakkında mutlaka işte konuşacağım. Aslında neler almış olduğumu bir hem ben tekrardan şöyle bir görmek, hatırlamak istedim. Hem de size bir içerik olsun hem de kitaplar hakkında bir fikriniz olsun istedim. Aslında kitap alırken teker teker almayı ya da hani bir iki tane almayı ve okudukça almayı tercih ediyordum aslında. Ama gerçekten hem internetten alacağım için hem de birçok ertelediğim kitabı böyle aynı anda gördüğüm için gerçekten ilk defa bu kadar çok bir kitap alışverişi yapmış olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki de diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.